Ve kesinlikle bugün ne yapacağız? Tabii ki de base yapacağız. Hep ilk önce blokları ak blokları. Neden? Heh. Burada. Eskiden hep şöyle değişik bir şey yapmaya çalışıyordum ama bu sefer base yapacağım. Evet, bu buramız. Evet. Küçük küçük bir blok. Ha, bunu bu bu böyle yapacağım. Ee, arkadaşlar böyle buraya nasıl çıkacağız derseniz tabii ki de <laughs> merdiven oyunda olsaydı bu böyle koysaydı oyunun yapımcısı suya mı yapacağız? Neyse şöyle yaparız ya. Ve böyle koyarız. Evet, bu birazcık uzun süreceği için o yüzden bu birazcık böleceğim. Ee, çünkü siz burada mesela böyle yapa yapa sıkı, sıkılırsınız diye e, keseceğim. O yüzden ben yaptığımda görüşürüz. Arkadaşlar şu şöyle bir yaptım. Burada böyle karaktere böyle burası laboratuvar gibi yapmaya çalıştım. Şöyle şunu şöyle. Böyle işte. Bu kadar değil tabii ki de. Böyle buraya bir yere ekledim. Buraya ne ekleyeceğimi bilmiyorum tabii ki. Ama buraya nasıl gireceğiz bilmiyorum. Şuraya bir, bir şey yaparım. Böyle portal gibi. Oradan ışınlanmış gibi yaparım ben. Bu arada burada indiğimizde portalın üstüne atlıyoruz. Şöyle bir portal yaparım. Böyle buradan girdiğimizde dank diye buraya ışınlanıyoruz. Evet. Burada bir şey, burada titan falan yapacak arkadaşlar. Bunu buraya koyuyorum. Evet ama belki bu yetmez. Titan böyle küçük olabilir böyle.
Bu bu da böyle bu böyle bir tane yaptım. Şöyle. Böyle bir şey yaptım. Ee, başka ne yapacağım bilmiyorum vallahi. Şöyle bir kapı yapayım. Mantıklı olur belki. Bak buradan geçiyoruz. Çok güzel değil mi arkadaş? Tamam şöyle yapayım. Evet, insanlar buradan atlasın lan. İnsanlar buradan adamlar böyle diye düşer. Adamlar buradan çıkıyor böyle böyle atlıyor arkadaşlar, siz görmüyorsunuz tabii ki de. Bak mesela ben adam şurada böyle çıkıyor böyle atlıyor. Tam da merdivende tutuyor. <laughs> Yani bunda bunun üstüne çıkıp böyle atlıyor. Bu merdivende tutuyor. Tam da. Şöyle merak ettim arkadaşlar. Şöyle. Bitmiş de. <laughs> Buraya bir yap. Ve hatta gerek burada bayağı bir hep ton yapıyorsun. Bu kadar yeter mi ya? Bu kadar buna aynısından bir tane daha yap. Bunu kopyalabiliyor muyuz? Ya. Benim insanlar sığdıracak üç tane robotu bilmiyorum. Belki iki tane, belki üç, belki de <laughs> öyle. Boyabiliyoruz. Oo. İlk defa gördüm ben bunu. Sipsiyah mı yapsak ya da bembeyaz mı? Ha, rengi unuttum. Hangi renk yapacağım? Neyse rastgele bir renk yapak. Dur, laboratuvar gibi yapak şunu. Şunu da abim bir keresinde bana öğrettiği şey. Son. Ama bu gitmiyor mu? Ay masa.
Ama harita oldu. Bembeyaz oldu. Dolandırdık. F F F F F. Bu ne? Kodu sevdim. Niye, niye beyazladı? Ben yeşil istiyorum. Heh be. Tam da şimdi ya be. Ha böyle değişik olması beni değişik hissetti. Bunu böyle nasıl hissettiğin? Ve son katımız da bitti. Ee, buraya ne yapacağımızı bilmiyorum. Evet, bu kadarcık olsun videomuz yok olmasın. <laughs> Yapak arkadaşlar. Normalde videoyu yapacak bu kadar yapacaktım ama yapmayacağım. Şimdi buna böyle şöyle şöyle yes diye. Bak. Gördüğünüz gibi eklendi. Buradan gel. Ve haritada bir şey deneyek. Uhu, harita yaptığım gibi aynı. Mesela bu portaldan geçiyor mu? Şöyle geçiyor. Oo, burada bir portal varmış. İçine bir bakmam gerekiyor. Giriyorum. Gir. Gir. O da buradan. O biraz ışınlandım. E, ikizim de geldi ama. İkizim şey, benim ikizim mi var ya? Burada bu adam dursun. Bu yok edek en azından yok haritayı geriden yap. Ne yapıyorum ben? Temizlensin ya harita. Gelin deney. Oo, burada bir portal varmış. Giyeyim içine. Çu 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 çu. Çu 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 çu. Aa, buraya ışınlandım ama orada karakter. Pumpkin de deneyek.
Aa, burada bir portal varmış. Adam nereye gitti? Adam sonsuzluğun içine girdi. Be. What the... Bakın arkadaşlar. Koyuyorum, adam gelmiyor. Geldi. Adam buradan çıktı. Yoksa bunu siz de gördünüz mü? Dekorasyon için şöyle bir şey ekleyeceğim. Arkadaşlar, arkadaşlar bir yapmışım. Bayağı güzel değil mi Minecraft R G? Her fotoğrafı denedim ama olmadı. Şapka. Telefon ekleyerek adamlar buradan nasıl yapacağına bakar belki. Niye ekliyorum lan ben? Gel füze ekleyek, nükleer füze. Füze. İşte. Tam minik gel füze öyle. Şurada bunlar korucu olsun. İ, i, i. Ben bir insan çıkırsam savaşır mı? Evet. O zaman buna dayanırsın. <laughs> Derken adam kendisi öldü.
Dın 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 dın.
Bunlar patladığınca böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir şey yapabilir miyim?
Yapma.
Abi sana demedim. Bunu koyarak. Okay, koyarak. İşte de bu. Arkadaşlar biz, bizce biz bunun yapışın ve bunun bu, bunun nasıl yapıldığını öğrenecek. Lan bu robot mu? Arkadaşlar bunu nereden aldım de derseniz direkt buradan aldım. Pa Param niye kırk dört? İşte bu. Popüler'de buldum. Popüler. Oha.
Arkadaşlar şu anda o kadar çok ilgili bir şey görüyorum ki bayağı fazla da. Ha bu ne oğlum? Ama bunu beğendim ha. Güzel çıktı. Ama ben bunu da beğendim. Ama bunu daha çok beğendim. Koşusun. Roblox gibi ama evet, çok beğenmedim bunu. Ben çok bunu beğendim. Bence arkadaşlar bunu yapan kişi be şu jockey yapan kişi bu da yapmıştı kesin. Bildiğiniz shop'a bakıyoruz lan. Ee, shop'ta bir şey. Ama benim param nasıl arttı? kırk dört iki dakikada. Vay be. Buraya da bak ha. Sonra hiçbir şeye bakmıyor arkadaşlar. Burada ne var? Bir şey yok. Burada ne var ki? Bunun Quick Game kifayeti ne arkadaşlar? Gördü, görmüyorsunuz tabii ki de. Ya da bakmıyorsunuz. Aa, görmüyormuş sesler be. Muz arabası ne alaka? Kar ne kanka? Kaymıyorum. Anta ta ne alaka? Arkadaşlar bir şey buldum da buna bir bakar mısınız? Bu ne? Bu ne? Gözüm abi olan bir bebek ne alaka? Melon ve de bebek. Hı? Bu ne? Jok Jokit diyor. Bu ne? Mini. Neyse ben buradan çıkıyorum. Arkadaşlar mekan yaptık da bu kadar. Şu anda çok az video çektik ya. Değil mi? Neyse. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş olarak. Beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bye bye.